Excel'de hesaplama yaparken toplama için artı, çıkarma için eksi, çarpma için yıldız, bölme için ise taksim işareti ya da slash işareti dediğimiz bu işareti kullanıyoruz. Ve formüllere başlarken mutlaka ve mutlaka eşittir ile başlıyoruz. Ve sonrasında hücre adreslerini kullanarak formülümüzü yazıyoruz. Örnek üzerinde incelersek daha rahat olacak. Örnek tablomuzda bir kırtasiyenin bir haftalık satışları listelenmiş. Ellerinde olan stok durumu, bir haftalık satışı, kalan adedini hesaplayacağız. Birim fiyatına göre satış adediyle çarpıp toplam tutarı bulacağız. Bir de satış adedinin bir haftalık satış adediydi bunlar. Günlük ortalama kaç adet satılmış onu bulacağız ve en sonunda toplam tutar üzerinden genel toplamı bulacağız. Öncelikle kalan adedi hesaplayalım. Eşittir ile başlıyoruz. Formülümüzü yazarken elli eksi yirmi şeklinde değil, hücrenin adresini yazıyoruz. Burası B iki hücresi. İstersek elimizle kendimiz yazabiliriz. Ya da hücre üzerine tıklayarak da bilgisayarın yazmasını sağlayabiliriz. Eksiği biz koyuyoruz. Satış adedini çıkartıyorum. B iki eksi C iki. Enter'a bastığımda kendisi hesaplayacaktır. otuz adet kalmış. yirmi tane satılmış. otuz tane kalmış. Birim fiyatımız bir buçuk lira. Toplam tutarı hesaplarken satış adediyle birim fiyatımızı çarpacağız tabii ki. Yine eşittir diyorum. Satış adedine tıklıyorum. C iki hücresi çarpı birim fiyatımız. Enter'a basıyorum. Hesapladı. Günlük ortalamayı hesaplarken satış adedini yediye böleceğim. Bir haftalıktı çünkü bu tablomuz. Yine eşittir diyorum. Satış adedimiz bölü yedi. Enter'a basıyorum. Ondalık biraz fazla ayırdı. Biraz sonra onu azaltacağız. Şimdi gelelim diğerlerine. Şimdi hepsini tek tek yapmamıza gerek yok. Aslında formül aynı. Stok durumundan satış adedini çıkartıyoruz. Yani B ikiden C ikiyi çıkartıyoruz. Burada da B üçten C üçü çıkartacağız. Bunun için bir kolaylığımız var. Daha önce göstermiştim. Ee, hücreleri kopyalayabiliyorduk. Ee, formülleri de kopyalayabiliyorduk. Sağ tıklayıp kopyala deyip Burayı seçip formülü kopyala diyerek formülümüzü kopyalayabiliyorduk. Bunun basit bir yöntemi daha var. O da hücremizi tıklıyorum. Hemen sağ alt köşesinde bir kutucuk var. O kutucuğun üzerine geldiğimde farenin işaretçisi değişiyor bakın. Farenin sol tuşuna basılı tutarak aşağıya doğru çekiyorum. Ve otomatik olarak kendisi hesaplanıyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Yine aynı şekilde bunun için de geçerli. Ondalık basamaklar biraz fazla. Bunları azaltabilirim. Ondalık azalttan, sayı bölümden ondalık azalttan iki basamak olacak şekilde hepsi azaltabilirim. Şimdi genel toplamı hesaplayacağız. Genel toplamı hesaplamak için üç ayrı yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz yine eşittir. Bu hücre yani G iki hücresi artı G üç hücresi artı G dört hücresi deyip Enter'a basmak. Hesapladı. Tabi burada üç tane değerimiz vardı. Hesaplamak, toplamak kolaydı. Ama bu çok daha fazla olduğunda, örneğin üç yüz tane olduğunda tek tek yazmak oldukça zor. Bunun yerine toplama formülünü kullanıyoruz. Formüllerimiz formül çubuğu üzerinde F X düğmesi ile ekleniyor. Fonksiyon ekle düğmesi. Tıklıyorum. En son kullandığım işlemler burada listeleniyor. Eğer burada yoksa kategori seçin açılır menüsünden tümünü seçebilirsiniz. Daha sonra T harfine basarak T ile başlayanları bulabilirsiniz. Topla komutu ile yapıyorum toplama işlemini. Evet, burada tamam'a basıyorum. Bilgisayar otomatik olarak algılıyor hangi aralıkta olduğunu sayıların. Üstünde ya da solunda varsa. E, her zaman tabii doğru algılayacak diye bir kaide yok. Eğer doğru algılamıyorsa kendimiz yazabiliriz. Bunun için istersek farenin sol tuşuna basılı tutarak bu alanı seçebiliriz. Ya da kendimiz yazabiliriz. Yazarken G iki iki nokta üstü G dört yazıyor dikkat ettiyseniz. Bunu şunu anlatıyor. G iki ile G dört arası demek. İki nokta üst üste. Bir aralık belirtiyor yani. G iki ve G dört köşe noktaları ee, ve bu alan arasındaki sayıları topluyor. İki nokta üst üste yerine noktalı virgül olsaydı tekil sayı ifade edecekti. Yani G iki ve G dördü toplayacaktı. İki nokta üst üste aralığı belirtiyor. Tamam'a basıyorum. Bakın yine topladı. Üçüncü yöntemi toplam için Bir kısa yolumuz var. Otomatik toplam işaretimiz. E, epsilon işareti. Tıklıyorum. Formülü kendisi yazdı. Aralığı da kendisi seçti. Aralık doğru değilse farenin sol tuşuna basılı tutarak aralığı seçebilirsiniz. Enter'a basıyorum. Yine topladım. Burada şöyle bir güzellik var. Örneğin satış adedini yanlış girmiş olalım. Aslında otuz olsun. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Kalan günlük ortalama, toplam tutar ve genel toplama dikkat edin. Enter'a basıyorum. Bakın kalan, kalan adet değişti. Günlük ortalama değişti. Toplam tutar değişti. Genel toplam da değişti. Neden değişti? Çünkü hücre adreslerini yazmıştım hesaplamalarda. Hücre adresi yerine az önceki gibi elli eksi yirmi yazsaydım evet burayı otuz bulurdu. Ama burada değişiklik yaptığımda burası değişmezdi. Bu yüzden hücre adreslerini kullanıyoruz. Ve o hücre adresini ilgilendiren bütün hücreler otomatik olarak değiştiriliyor.